Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyorum. Patlamadı. Ben böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Şimdi tek blok adamda şöyle bir şeyler yaptım. Şimdi yaptığım bir tane kötü bir şeyi patlatıyorum. Adı da Azat'ın evi diye geçiyor. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Babam basık. Gitse de kevleye gitse. Tak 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 kapıda kim? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Lakabım babam Müslüm Gürses. Babam basık her yer tümse. Gitse de kevleye gitsek. Gitse de kevleye tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Babam basıp Azat beni izlese. Gitse de kevleye gitsek. Gitse de kevleye tak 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 kapıda kim var? Azat beni izlese de. Hani bize ne vardı? Lazım bir şey vardı. Ha, mavi blok. Mavi blok lazım bize. Baksana şimdi kırdık lazım. Ama bu sefer cilalı, cilalı, cilalı.
Babuçi, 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 babuçi. Tak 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 var. Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıdan kim var? Arabam basık, Atatürk'ü gezmesek, Atatürk evlere gitsek, Atatürk evlere gitsek. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Böyle bir tane kalbimiz var. İşte böyle bir tane camimiz var. Camiyi kıyıtsız modda yaptım. Kahveyi de bu evliyi de. Şimdi patlattığım için bunu tamir etmek için kıyıcı moda geçtim. Bir de burasını da patlattım. Burası böyle kalsa da bir şey olmaz. Hastane.
Polis merkezi. Çiftlik. Çiftliğimiz az geçiyor ama dolduracağız. Burası benim evim ama ikinci katında belediye binası var. Şöyle bakınca ne güzel gözüküyor da. Şu iki şeyi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimler üstüne yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Bay bay.